Aslında aldığım en komik soru işte kanın beyaz mı akıyor? Ya tabii ki beni oyuncak bebek sandı. <laughs> Yani hareket etmememin de verdiği bir şeyle herhalde. Beyaz olmanın dışında bir de yüzde beş görme gibi bir görme bozukluğu var. İşte ikili ilişkilerde karşı cinsin işte gözlerine bakamamak, onun yüz hatlarını çok iyi şekilde görememek. Bu biraz insanı etkiliyor. Ben okuma yazmayı evde öğrendim. Yani bütün arkadaşlarım işte okulda o hece sistemiyle o dönem öyle öğretiliyordu. Öyle öğrendiler okuma yazmayı. Bana babam öğrettiği için bütün ilkokul hayatım bu yüzden biraz zorluydu. Çocuğun hiç beklemediği bir anda bö dedim. Aklı çıktı gerçekten. Merhaba, ben Ayşenur, yirmi altı yaşındayım. İstanbul Kültür Üniversitesi İletişim Sanatlarından mezun oldum. Yani reklamcıyım. Şu anda dijital iş geliştirme uzmanı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda tiyatro yapıyorum ve sosyal medyada içerik üretiyorum. Albinizm, vücuda renk veren melanin pigmentlerinin vücut tarafından tam üretilememesi ya da az üretilmesi sonucunda ortaya çıkan çekinik yayılan genetik bir durum. E, albinizmin tabii günümüzde bildiğimiz yirmi bir farklı türü var ve böyle bütün albinolarda beyaz diyemeyiz aslında. Bazı albinoların saçları daha sarı oluyor ya da kaşları, kirpikleri kahverengi olabiliyor. Ailemde benim dışımda albino olan bir de kuzenim var, benden büyük. Dolayısıyla ailem ben ilk doğduğumda böyle aşırı bir şaşkınlıkları olmamış. Büyük ihtimalle ilk albino çocuğu gördüklerinde daha şaşırmışlardır. Ama daha farkındalardı durumun çünkü e, hani babamlar çok kardeşler. Dolayısıyla hani herkes bir yerden bir şeyler öğrene öğrene doktora gitmeleri gerektiğini fark etmişler ve anında ona müdahale etmişler. Dolayısıyla süreç oradan itibaren başlıyor. Albinizmin ne olduğunu biliyorlardı. Güneşten korunulması gerektiğini farkındalardı. Ve tabii ki de bir görme bozukluğunun olduğunun farkındalardı. Bu yüzden de ben doğduğum gibi bana iyi bir göz doktoru arayışına girdik. Bu yaklaşık yedi yıl kadar sürdü ama günün sonunda bir göz doktoru bulduk ve öyle ilerledik. Sık sık işte güneşten korunuyordum. Şapkalarım vardı, renkli renkli gözlüklerim vardı. Bu konuda gayet iyiydik yani. Hiçbir problem yoktu, büyük bir şaşkınlık olmadı. Yani ailemde benim dışımda albino birinin olması aslında benim bayağı rahat hissetmemi sağlıyordu. Hem de ailede biraz pozitif bir ayrımcılık vardı. Bana karşı ve kuzenime karşı çok tatlı davranıyordu herkes. Çok yardımcı olmaya çalışıyorlardı. O yüzden aslında çok rahattım ama böyle hani farklı farklı olduğumun, gerçekten çok farklı bir durumun içinde olduğumun farkına ancak ilkokula başladığımda varabildim. Çünkü orada albinizmin ne olduğunu bilmeyen insanlar var ve sana biraz tuhafmışsın gibi davranıyorlar. Arada dışlıyorlar ya da farklı sorular soruyorlar. Bu tabii sizin biraz kendinizi kötü hissetmenize sebep olabiliyor. İlk bilinci orada kazanmıştım. Ya aslında kendimi fark etmeye başladığım andan itibaren sokağa çıktıkça ya da ailemle bir yerlere gittikçe insanlardan sık sık farklı tepkiler alıyordum. Özellikle çocuklardan, "Aa yaşlı mısın, nine misin, gözlerin niye öyle dönüyor?"
Aa işte saçını mı boyadın? Ya da daha büyük yaşlardaki insanlardan aileme işte çocuğun saçını mı boyadınız? İşte niye böyle oldu? Peruk mu takıyorsun gibi saçıma asılmalara kadar varan çok tuhaf ve biraz arada kırıcı olan tepkiler alıyordum. Hatta artık o kadar enteresan tepkiler gelmeye başlamış ve ailem de o kadar rahatsız olmuşlar ki bir noktada annem artık birine çamaşır suyuna düşürdüm demek zorunda kalmış. Yani artık kadın orasına kadar gelmiş. Ee, ama genel olarak evet, bu kötü tepkiler insanın o an, bir de çocuksun, nasıl cevap vermen gerektiğini de bilmiyorsun. Biraz kırabiliyor. O noktada ailenin ilk tepkiyi vermesi gerekiyor. Onu, onun, e, onun seni nasıl koruduğuna bakarak sen zamanla kendini korumayı öğreniyorsun aslında. Ailem her zaman daha sakin bir şekilde albinizmin ne olduğunu onlara anlatarak işe başladılar. Ben de sonra insanlara anlatmaya başladım ama bazen işte hala daha metroda ya da okula gittiğim sıralarda enteresan tepkiler geldiğinde bazen nutkum tutuluyor ve cevap veremez olabiliyorum. Ya ergenlik dönemi tabii ki çok zorlayıcı bir dönem herkes için. Albino biri için de öyle. Çünkü zaten belli güzellik kalıpları, herkesin biraz daha hırçın olduğu dönemler. Dolayısıyla albino olduğun zaman biraz daha ona ekstra bir uğraşma getiriyor insanlara ve biraz e, tepkiler artıyor. Bu da tabii beni de psikolojik açıdan hassas olduğum dönemimde çok etkiliyor. O yüzden o dönemlerde özellikle keşke albino olmasaydım, neden albinoyum sorusunu çok sordum kendime. Çünkü yavaş yavaş artık ikili ilişkilerin de başlamasıyla çevremdeki herkesin işte erkek arkadaşları var ya da işte arkadaş grupları daha kalabalık. Ama benim o kadar değil ve buna hep şeye bağlıyordum. İşte ben albino olduğum için kimse beni sevmiyor. İleride de zaten hiç sevgilim de olmayacak. Kimse de beni sevmeyecek. İşte hep yalnız kalacağım. Zaten gözüm de titriyor, ben birinin gözlerinin içine de bakamam diye sürekli kendimi çok kötü hissediyordum ve bu biraz kısır döngüye gidiyordu. Bu kötü tepkiler geldikçe ben kötü hissediyordum. Kötü hissettikçe ben de onlara karşı biraz hırçın davranıyordum. Ama sonra artık büyüdükçe, arkadaşlarım da tabii büyüdükçe bana karşı tepkileri azaldı, daha olumluya döndüler. Ben de kendimi daha rahat hissettikçe bu kaygılarımdan kurtuldum. Şu anda albinizmle çok barışığım, çok mutluyum. Ama o zamanlarda tabii ki biraz ergenliğin getirdiği durumla kötü hissediyordum. Herkes albino olsa aslında daha farklı bir dünyada olurduk. Çünkü şu anda bulunduğumuz dünya aslında yüzde yüz iyi görebilen birine göre tasarlanmış. Ama albinizmde beyaz olmanın dışında bir de yüzde beş görme gibi bir görme bozukluğu var. Yani albinolar genellikle yüzde beş ila on beş arasında bir görme oranına sahipler. Benim de yüzde beş görme gibi bir problemim var. Bu yüzden aslında ciddi bir görme bozukluğu yaşıyorum. Yani farklı görünmek, beyaz görünmek tamam ayrı bir durum. Ama bir de az görmek var ve benim aslında hayatımı en çok etkileyen durum bu. Biraz daha işte kendimi ara ara kötü hissetmeme sebep olan şey de bu. Sokağa çıktığınızdaki kaldırımların boyutundan tutun da işte otobüslerin numaralarına kadar her şey ya da Tabi yollardaki tabelalara kadar her şey normal görebilen birine göre tasarlanmış. Dolayısıyla eğer herkes albino olsaydı biraz daha işte bunların yazı boyutu çok çok daha büyürdü. Pek çok şeyi sesli hale getirirdik. Hani çünkü görme zaten bir problem olacağı için sesli navigasyonlara daha ağırlık verilirdi. İşte okul hayatı eminim çok çok daha farklı olurdu. Herkesin daha hızlı geçeceğimizi düşünüyorum mesela teknolojik eğitime. En azından E B A'nın falan daha hızlı açılma ihtimali vardı. Çünkü albino biri bu arada oturduğu yerden en ön sırada bile otursa tahtayı göremez. O yüzden eğer herkes <laughs> albino olsaydı direkt tabletlere geçmiş olacaktık. Aslında görünüş olarak çok bir şey fark etmezdi. Bu sefer de eğer rastgele birileri siyah olursa ya da işte esmer olsaydı orada biraz farklı tepkilere de orada rastlamış olacaktık. Onlara biraz işte niye bu kadar esmersin, niye ten rengin koyu, niye gözlerin titremiyor, niye o kadar sabit bakıyorsun gibi tepkiler gelecekti. O yüzden her zaman durum biraz siyah beyaz oluyor aslında. Albino bir kadın olarak aslında belli endişelerim var. Bunlardan en basiti işte ikili ilişkilerde karşı cinsin işte gözlerine bakamamak, onun yüz hatlarını çok iyi şekilde görememek. Bu biraz insanı etkiliyor. Ya da işte eğer ileride anne olursam çocuğumun bir yerinde bir yaralar çıkarsa ya da hani bir problem olursa onu görememek, fark edememek ya da parka gittiğinde onu fark edememek, sürekli acaba nerede, kayboldu mu gibi endişelerde bulunmak biraz beni şimdiden endişelendiriyor aslında. Ama onun dışında albino bir kadın olmanın aslında avantajları da var. Çünkü sarışınsın ve sarışınlık günümüzde güzel algılanan bir şey. Eskiden de öyleydi gerçi. Böyle hani sarışın sarışın olmak, işte ay ne güzel saçların beyaz elf gibi, biraz da böyle işte elflerin olduğu dizilerin, filmlerin artmasıyla çok güzel bir hale geldi. Ee, böyle işte insanlardan sık sık ay saçlarını hangi renk boyuyorsun, işte hangi boyayla boyuyorsun, ne sıklıkla boyuyorsun gibi sorular geliyor. Bunlar da güzel oluyor. Bir de fark edilebiliyor olmak da güzel. Yani biri seni gördüğü anda asla unutmuyor. Her zaman dikkat çekicisin. Girdiğin bir ortamda hemen fark ediliyorsun. Bunlar aslında güzel kullanılabilirse güzel bir avantaj sağlıyor. Mesela ben çocukken de bir etkinlik olduğu zaman el kaldırdığım an direkt beni seçerlerdi ve bunu bayağı avantaj olarak kullanıyordum. Güneşten korunmanın bazı yöntemleri var. elli güneş koruyucu krem kullanmak, büyük şapkalar olabildiğince geniş şapkalar kullanmak, gözü olabildiğince kapatan büyük gözlükler, uzun pareolar, saat on bir ile üç arasında dışarı çıkmamak ve şemsiyelerin altında beklemek iyi bir yöntem. Eğer güneş kremi kullanmazsak ya da hani güneş gözlüğü ya da şapkayı ihmal edersek o zaman biraz hayatımız zor oluyor. Çünkü hem güneşin bir problemi var hem de gözümüz güneşten çok etkileniyor ve sürekli kısmak ya da kapatmak zorunda kalıyoruz. O yüzden şapka ve gözlük çok önemli. Ve tabii ki albinoların vücudunda melanin pigmenti olmadığı için Güneşe maruz kaldıklarında bronzlaşamıyorlar, direkt kızarıyorlar. O kızarma da işte ileriki dönemlerde cilt kanserine sebep oluyor. O yüzden korunmak çok önemli. Benim için eskiden bu ciddi bir problemdi. Çünkü annemlerle bir yere gittiğimizde güneş kremi kullanma konusunda biraz huysuzluk yapıyordum. Kullanmak istemiyordum. Öyle olunca da akşam eve gelince böyle ileri derece yanıklar ve bu yanıkların burada geçmesi bir iki haftayı buluyor ve çok acılı bir süreç. Ama büyüdükçe, kendimi nasıl korumam gerektiğini öğrendikçe bunu artık aştım. Şu an bayağı tatile gidiyorum. Arada tabii belli saatlerde güneşleniyorum çünkü D vitaminine de ihtiyacım var. Dikkat etmeye çalışıyorum. Henüz büyüdükten sonra bir yanma yaşamadım. Ama her zaman risk altındayım ve sürekli herkes tatilde böyle havuzun, denizin tadını çıkartırken ben sürekli bir güneş kremi sürme mesaisi altında oluyorum. Ama memnunum, bir problemim yok yani, şu an iyiyim. Aldığım en acımasız eleştiri sanırım gözün neden öyle fıldır fıldır titriyor yorumu oluyor. Çünkü bu benim kontrolümde olan bir şey değil. Ee, tamamen benim kontrolüm dışında bir titreme var ve durduramıyorum. Ve bu konuda zaten eskiden gelen bir hassasiyetim varken insanlardan bu yorumu sık sık duyuyor olmak ya da bir otobüsteyken insanların benim hakkımda gözümün titremesi ve bu, bu kayması ile ilgili konuştuklarını fark ediyor olmak beni biraz üzüyor. Aslında aldığım en komik soru işte kanın beyaz mı akıyor? Ya, tabii ki hayır. Yani pigmentim yok evet ama kanım kırmızı. Ya da işte şey soruyorlar, her yeri beyaz mı görüyorsun? Hayır, yani pigment yok evet vücudumda ama yine de renkleri görebiliyorum. Bir renk problemim de yok. Unutamadığım an aslında şöyle, biz annemle küçükken alışverişe çıktığımız zaman ben direkt oyuncak reyonuna dalıyordum. O sırada işte oyuncaklara bakarken bir anda fark etmemişim ve dalmışım oyuncağa. Bilmiyorum ne düşünüyordum. Benden daha küçük bir çocuk, böyle üç dört yaşlarında benim yanıma geldi ve beni oyuncak bebek sandı. Yani <laughs> hareket etmememin de verdiği bir şeyle herhalde. Oyuncak bebek sandı. Ben böyle bakıyorum ama fark ettim de geldiğini. Bana baktı, inceledi böyle. Sonra sonra gitti annesinin yanına. Anne anne bak burada bir tane bebek var, bunu bana alır mısın dedi. Geldi benim benim yanıma doğru geliyorlar. Beni oyuncak bebek sanıyor. Çok net yani. Bakıyorum böyle fark ettim de biraz da muzurluk yapmak istedim sanırım. Çocuğun hiç beklemediği bir anda bö dedim. Aklı çıktı gerçekten. Ama yani komikti. Keşke öyle yapmasaymışım. <laughs> Ama evet komikti gerçekten. Aslında gelecekte önemli bir hayalim var. Şu anda insanlar albinizmin ne olduğunu pek bilmiyorlar. Dolayısıyla bazen insanlara farklı tepkiler verebiliyorlar. Tabii ki günümüzde teknolojinin artmasıyla ve yeni jenerasyonun bayağı bilgili olmasıyla bu konuyu ciddi oranda aştık. Ama ben de biraz böyle sosyal medya içeriklerimle biraz albinizmi anlatmaya çalışıyorum. Merak edilen soruları cevaplamaya çalışıyorum. Böyle biraz daha hani artık zaman ilerledikçe, daha içeriklerim daha ciddi kitlelere ulaştıkça albinizmin artık daha net bilindiği, artık Sokakta bir albino görüldüğünde böyle işte bön bön bakılmadığı ya da görme probleminin hiç o söylenmeden zaten fark edilebiliyor olduğu ya da ne bileyim örneğin işte otobüs numarasını birine sorduğun zaman görmüyor musun demesine gerek kalmadığı, zaten onun görmediğinin farkında olunduğu, yani genel çerçevede albinizmin bilindiği bir dünyaya doğru bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Biraz aslında bunu amaçlıyorum videolarımda da. Amacım biraz daha benden sonraki nesillere daha rahat bir dünya bırakmak. Tamam, ben belli bir yaşa geldim. Artık albinizmi anlatabiliyorum insanlara çekinmeden. Durumu idare edebiliyorum. Ama benden sonra gelen çocuklar hala daha o süreci tabii sıfırdan başlıyorlar. Hikayelerini yeniden yazıyorlar. Zorlanıyorlar. Onlara biraz daha rahat bir toplum bırakmak aslında şu anki amacım. İlkokuldayken bu bütün akran zorbalıklarının yanında bir de sınıf öğretmenimle biraz bir problemlerimiz oldu. Çünkü E, albino bir çocuğun ciddi bir görme bozukluğu vardır. Yani ben yüzde beş görüyorum. Dolayısıyla sınıf öğretmenim beni görme bozukluğundan dolayı sınıfında pek istemedi ve hani Ayşenur'u görmeyenler için olan okullara göndersiniz, yani bir engelliler okuluna göndersiniz daha iyi olur dedi. Halbuki albino bir çocuğun görme konforunu sağlarsanız iyi bir şekilde eğitim hayatına devam edebilir. Gel gelelim, ben üniversiteden onur derecesiyle mezun oldum. Aslında bir problem değildi. Ama o zamanlarda sınıf öğretmenime bunu anlatmakta biraz zorlandık. Dolayısıyla ben e, okuma yazmayı evde öğrendim. Yani bütün arkadaşlarım işte okulda o hece sistemiyle o dönem öyle öğretiliyordu. Öyle öğrendiler okuma yazmayı. Bana babam öğrettiği için ben böyle harf harf öğrendim okuma yazmayı ve bütün ilkokul hayatım bu yüzden biraz zorluydu. Önemli kısımları evde öğrendim. Geri kalan durumlar için artık biraz özel ders takviyesi almak zorunda kaldım. Çünkü albino bir çocuk en ön sırada dahi otursa tahtada hocanın anlattıklarını göremez, okuyamaz. Yine kitabında da öyle, önündeki kitapların yazı boyutlarını okuyamaz. Bu yüzden biraz daha orada biraz işte yazı boyutları büyük olan kitaplara ya da A üç kağıtlara, fotokopilere ihtiyacımız var. Albinizm on yedi binde bir görülen, çekinik yayılan nadir bir genetik durum. Özellikle albinizmin bazı türleri milyonda bir görülüyor. Dolayısıyla bu kadar nadir olan bir durumu toplum içinde çok az görüyoruz. Ama eğer ailenizin içerisinde albinizm geni varsa ve siz akraba evliliği yaparsanız bu on altı binde bir olan ihtimali çok daha aza indiriyorsunuz. Yani albino bir çocuğunuzun olma ihtimali çok artıyor. Çünkü sizin aile geninizde eğer bu durum varsa ve siz akraba evliliği yaparsanız yeni doğacak bir çocuk için çekilecek genetik havuzdan sürekli hasta olan geni çekme ihtimalinizi arttırırsınız. Dolayısıyla çocuğun albino olma ihtimali artar. Benim hikayem de tam bu noktada başlıyor. Benim annem ve babam kuzen. Dolayısıyla hani o çok nadir genetik durumu bizim ailemizde iki defa yaşadık. Ee, akraba evliliğini insanlar genelde tamam sorun olmaz gibi görüyorlar ama sadece albinizm değil, genetik yayılan bütün bu durumların hepsinde akraba evliliğinin ciddi bir payı var.